Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Evet, Alman televizyonu şu an perte.
Erst seine neu, seine neue Machtwelle bekommen.
Pert oldunuz pert. Yenildiniz. Yenildiniz.
Entschuldigen Sie, also der Präsident würde erst seine neue,
Almanlar yenildi. Merkel'e selam söyle. Recep Tayyip Erdoğan.
also es wird jetzt etwas schwierig.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Entschuldigung. Ähm, ich glaube, ich muss da jetzt noch
Evet gel. Ablacım. Abla abla. Ne yaptık? Nasıl koyduk ama?
Konuş sen, neredesiniz? Gelin hadi.
Abi zor oldu ama güzel oldu.
<laughs>
Allah inşallah hayırlı olsun.
Hayırlı oldu.
Hayırlı oldu tabii
Hayırlı
Hayırlı oldu.
vallahi.
olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Ülkemiz emin ellerde. Güzel günler bizi bekliyor. Reise selam.
Reisin ellerinden öpüyoruz.
Ah.
Abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ülkemiz şimdi adam gibi bir adam oldu. Sonunda biz başkanımızı seçtik elhamdülillah.
Elhamdülillah.
İnşallah hepimiz iyi olacağız. Bu gavurlar gördünüz işte ne haldeler görüyorsunuz.
Evet.
Hepsinin suratı beş karış. Hepsi istemiyorlar. Türkiye'nin büyümesini istemiyorlar kardeşim. Bu kadar basit. Biz evet dedik. Biz her zaman kazandık. Biz inanıyoruz. İnanıyorsak her zaman galip biziz.
İnşallah. Evet, devam ediyoruz. Alman kanalı pert oldu.